İlerideki dönemlerde göreceksiniz. <laughs> O tarzda birçok adamlar çıkacak ister istemez.
Evet, Mabel Matiz'den sonra şimdi Mabel Matiz'e benzer ufak ufak bazı ezgiler kullanan insanlar çıkmaya başladı.
Hı hı.
Hatta bu e, popstar e, tarzı, pop e, starları seçen, ünlülerini seçen programlarda e, Mabel Matiz benzeri insanlar çıkmaya başladı ne yazık ki.
Evet. Doğru doğru. Maalesef.
Çünkü Mabel Matiz ne yaptı? Evet, bunu kabul etmemiz lazım. E, yeni bir söyleyiş biçimi geliştirdi. Yeni bir üslup oluşturdu kendine. Bu üslupla İnsanlar yeni tanışınca hoşlarına gitti ve güzel yapıyor da. O bu arada o da Mersinli. Kendisi Tömüklü.
Çalışan ortak arkadaşlarımız var Mabel'le. Baya da e, güzel bir adam.
Yani evet, neşeli bir insan. Ben de bir televizyon programında şey yaptım, kendisini dinledim.
Hmm.
Ee, ama şimdi bir baktık onun taklitleri. Mehmet Erdem'in o bas ses midir, bariton mudur bilmiyorum.
Bariton.
Ee, o kalın sesiyle söyleyişi ve bir süre sonra dediğin gibi hit olmaya başlayacak.
Evet evet.
Ee, Ama işte ilk olanlar bazı şeyleri götürür. E, müzikte ilkler bitmez. E, ezgilerde değişiklik yapma gücüne sahibiz. E, aslında mucizenin de bir e, farklı şeyi e, müzik. Kaç nota vardır ana nota olarak bilmiyoruz.
Yedi.
Yedi nota. Yedi ana notayla binlerce yıldır değişik ezgiler yapıyoruz ve bitmiyor. Hala bir şeyler yaratabiliyoruz. At, ara notalardan bahsetmiyorum. Yani onlarla ilgili çok bilgim yok. Hızlandırıyoruz, yavaşlatıyoruz. Hayatımızın her noktasında notalar var. Ee, işte e, bebeğin ağlamasıyla ilgili geçen hafta e, la notasından bahsettik.
Hmm. Geçen hafta. La'ydı.
Bütün be-
Dünyadaki bütün bebekler, yeni doğan bebeklerin ağlama sesi la'dır.
la notası. Yani işte şimdi şöyle bir şey var. Hayatımızın her noktasında müzik var. Hayvanların çığlığı, korku anında ağlamalarımız, kapının gıcırdaması, her şeyin bir notalanma şeyi var.
Tabii tabii.
Bir dili var. Matematiksel olarak da bunu dökebiliyoruz kağıda.
Yani melodinin olduğu yerde tabii nota ister istemez.
Oluyor. Ee, onun için müzik biraz e, hayatınızı vermeniz gereken bir meslek. Yani müziğin mesaisi yok, müziğin e, nasıl diyeyim size emekliliği yok. E, müzikten bir kazanç e, elde etme gibi bir e, düşünceniz olmaması lazım. Çünkü nice yetenekler vardır ki belki satır aralarında kalmış, hiçbir zaman e, ortaya çıkamamış insanlar vardır.
Çok. Kesinlikle çok.
E, ben onun için müzik e, sektöründe çalışan müzik emekçileri diyeyim. Ben seviyorum bu lafı. Müzik emekçilerine saygı duyuyorum. Onların çok zor işler yaptığını düşünüyorum. Ee, aynı şekilde bunu edebiyatla ilgilenen edebiyatçılarımıza da, yazarlarımıza ve şairlerimize de söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi bu ülkede bir şeyleri çok hızlı tüketmeye başladık. Ee, bunda e, yayın kuruluşlarımızın da bazı etkileri var. E, bunu ben kabul ediyorum. E, bu nedenle ben çok konuştum aslında Cevdet. E, sen de sanal ortama daldın şu anda. Aslında Gökhan'dan bir şarkı daha alabilir miyiz? Gökhan, e, bir isteğimiz vardı.
Tamam, olabilir abi.
Sana iletmişti sanırım.
Evet, hemen.
Onu e, şey yapalım. İstersen çalalım.
Ee, mavi duvar yapalım Haramilerden.
Aa, Haramilerden Mavi Duvar.
Nasıl?
E,
İstek zaten.
çok severim. O zaman e, bu isteği de ben her programda olduğu gibi e, Haramilerden Mavi Duvar'ı sevgili nişanlıma armağan etmek istiyorum, izin verirseniz.
O zaman ben de benden bana gelsin diyorum.
Evet, garip.
Benden Gökhan'a gitsin.
Benden de Salih'e. <laughs> Duvarları maviye boyadım. Mavi çok seversin. Penceremde menekşeler dizili, sularken şarkı söylersin. Gramofonda eski Alaturka hoşuna gider bilirim. O yaz evinin içinde denize nazır, sabaha kadar bekledim seni. Birden dalgalar dedi ki gelmeyeceksin. Of, dalgalar dedi ki gelmeyeceksin. Birden çıktım viraneden, koşa koşa indim kumsala. Acı acı sövdüm sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgara. Birden çıktım viraneden, koşa koşa indim kumsala. Acı acı sövdüm sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgara.
Duvarları maviye boyadım, mavi çok seversin. Penceremde menekşeler dizili, sularken şarkı söylersin. Gramofonda eski Alaturka hoşuna gider bilirim. O yaz evinin içinde denize nazır, sabaha kadar bekledim seni. Birden dalgalar dedi ki gelmeyeceksin. Of, dalgalar dedi ki gelmeyeceksin. Birden çıktın viraneden, koşa koşa indim kumsala. Acı acı sövdüm sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgara. Birden çıktın viraneden, koşa koşa indim kumsala. Acı acı sövdüm sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgara. Yüzümü kırbaçlayan rüzgara. La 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 la
Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında. Özlemek var. Beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrılmadık. Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten, ömür boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü. İkisi de hazin, ikisi de hazin tarafı yaşamımızın. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar, sonra yürümesini, konuşmasını, büyümesini, zaman ilerliyor. Bu defa para kazanmasını, kanunlara saygı göstermesini, insanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar ve sonra ölümü bekleniyor insanoğlunun.
Ya o? Ya o insanlardan dostluk bekliyor, sevgisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor, saadet bekliyor yaşamaktan. Zaman ilerliyor, bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış, beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyadan. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özlemi, özleme bir diyeceğim yok. O kömür kırıntıları arasında parlayan bir cam parçası. O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı. O tek güzel yönü bekleyişlerimizin, insanlığımızın özleyişlerimizle alımlı, yaşantımız özleyişlerimizle güzel, özlemin buruk bir tadı var. Hele seni özlemenin bir kokusu var, bütün çiçeklere değişmem, bir ışığı var, bir rengi var seni özlemenin, anlatılamaz. Verdiğin bütün acılara dayanıyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni, seni özlediğim içindir. Yaşıyorsam, içimde umut varsa yine seni özlediğim içindir. Seni bunca özlemesem, bunca sevemezdim ki.
Evet sevgili Cevvali Sohbetler.